Merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz çarpmaca. Adından da anlaşıldığı gibi oyunda çarpım yapacağız. Nasıl çarpacağız? Verilen sayıların tümünü satır ve sütunlarda tam olarak iki, yer, iki sayı yer alacak şekilde diyagrama yerleştireceğiz. Örneğin kırk sayısını bu satırda iki çarpıcı, iki sayının çarpımı olacak şekilde yazacağız. İşte beş kere sekizdir ya da iki kere yirmidir ama bizi sınırlandıran bir şey var. Burada bir ile on arasındaki sayı, yani birden ona kadar olan sayıları kullanmamız gerekiyor. biri ve onu kullanacağız. E, satırlarda bazı bölümler boş kalacak. Sütunlarda bazı bölümler. Her satıra ve sütuna, sütuna sadece iki sayı karşılık gelecek şekilde bulacağız. Aslında e, altıncı ve sekizinci sınıfta görmüş olduğumuz çarpanlar katlar konusundaki bir sayının bir doğal sayının çarpanlarını bulma e, konusunun bir oyunu aslında bu. kırk, işte çarpanlar nedir? Mesela bir kere kırk, iki kere yirmi, dört kere on, beş kere sekiz gibi çok tane çarpanı vardır. Bunun için e, zaten burada söylemiştik az önce e, kuralını. Bize en az çarpanı olanlardan başlamamız işimizi kolaylaştıracaktır. Örneğin mesela bir ile on arasında kırk beşin çarpanlarını bulmak istersek, çünkü büyük bir sayı, bunun beş kere dokuz olduğunu görürsünüz. Başka mesela üç kere on beş vardır ama on arasında değildir. Ne bileyim bir kere kırk beş de değildir. Buraya beş ile dokuzu yazmamız gerekiyor. Şimdi dokuzu bir yere yazdığımızda bakın doğal olarak dokuzu buraya yazamam çünkü bir şeyle dokuzla bir şey çarptığınızda dört olamaz. dokuzu buraya yazamam, yirmi bir olamaz. dokuzu buraya yazabilirim. dokuz kere iki on sekizdir. Hani ikiyi nereye yazacağım bilmiyorum ama dokuz kere bir şeyi çarptığınızda kırk etmez. dokuz kere bir şeyi çarptığınızda altmış etmez. O zaman dokuzun kesin yeri belli oldu. Bakın burası dokuz. Kesin olanları yazıyoruz tabii. Şimdi beşin yeri neresi? Bakın beşi buraya da yazabilirim. Buraya da yazabilirim. beş yazarım. beş kere sekiz kırk. beş yazarım. beş kere on iki altmış olur. Ama bakın on iki şartlarımız olmadığı için demek ki buraya da beşi yazamıyoruz. O zaman beşin kesin yeri burası. Buraya da yazamamıştık. Yazamadıklarımızı çizgiyle belirtiyoruz ki bizim bir daha orada e, olasılık aramamıza gerek kalmasın. Şimdi kırk iki de aynı şekilde yapabilirsin mesela. altı kere yedi kırk ikidir. Başka da hani e, bir ile on arasında kırk ikinin çarpanı yoktur. Vardır ama ikisi beraber bir ile on arasında olan yoktur. altı kere yedi diyoruz. Mesela daha doğrusu yedi e, asal bir çarpan olduğundan dolayı direkt aslında bunları arayabiliriz. Bakın yirmi birin de içinde yedi var. Diğerlerinin içinde yedi yok. O zaman yedi burada kesin olacak. altı burada olamaz. Çünkü altı ile bir şey çarptığınızda dört olmaz. Burada olabilir. Yani on sekiz burada da olamaz altı. Çünkü yedi kere altı bir şeyle kırkta kırkın çarpanı değildir altı. Buraya da yazabilirim. Yani altı kere on altmış, evet altı kere üç on sekiz. Demek ki kalan altıyı yazmıyorum. Şimdi kırk için bakın beş kere sekiz kırk ediyor biliyorsunuz. Buraya sekiz yazabilirim. Buraya yazamam. sekiz artık. Buraya da sekiz yazabilirim. Yani beş kere sekiz kırk olabilir. Oradan da bulabilirsiniz. Başka nereden gidelim? Şimdi mesela şuna bakalım. üç kere yedi yirmi bir olacak. O zaman buraya üç yazamam.
Buraya da yazamam üçü. O zaman mecbur üçün olduğu yer burası. Çünkü üç yazarsam sekiz. sekizin bir çarpanı üç değil. üç kere iki altı olacak. Bakın buraya iki yazabilirim. Buraya da yazabilirim iki. Ama bakın buraya ikiyi yazarsam buraya da iki yazmam gerekiyor. iki tane aynı rakam kullandığım için buraya da iki yazamam. Buraya da iki yazabilirim. iki kere dokuz on sekizdir. Buraya da yazabilirim gibi görünmesine rağmen iki kere otuz altmış olduğundan dolayı otuz bir ile on arasında olmadığından ikiyi buraya da yazamam. O zaman ikinin kesin yeri neresi oldu? Burası oldu. Buraları kapatıyorum. Bakın artık bu sütunda iki tane sayı oldu zaten. iki kere dokuz on sekizi bulduk. Şimdi beş kere sekiz kırk hala burada bilmiyoruz. Bakın altmışın da bilmiyoruz ne olduğunu. üç kere yedi yirmi bir. dört. Artık dördün şunu belli olmuştur. Ee, yani bir kere dört olduğu kesinleşti. Başka yok çünkü yani başka çarpanı yok. Şimdi biri buraya yazamam çünkü bir kere bir şey kırk çok olur. O zaman biri buraya yazmam lazım. dördü buraya yazmam lazım. O zaman ne olacak? Ee, benim dört kere on kırk olmasından dolayı buraya on yazmam lazım. Ama onu buraya yazarsam kırk olmaz, elli olur. O zaman on burada olacak. Burası beş kere sekiz kırk olduğundan dolayı sekizi buraya yazmam lazım. Neden? beş kere sekiz kırk olacak. bir kere sekiz de sekiz olmalı. Bunu da tamamladık. Çünkü dört kere on kırktı. altı kaldı bir. Zaten altının tek olduğu yerde burası. Kontrol ediyoruz. iki kere üç altı, sekiz kere bir sekiz, altı kere yedi, beş kere dokuz kırk beş, on kere dört kırk. Bakın bildiğiniz aslında buradaki sayıların çarpanlarını kurala göre e, çarpmaca oyununun e, şeyine, tablosuna yerleştirmiş olduk.